Hepinize merhaba arkadaşlar. Mert Eğlenceli videoları kanalına hoş geldiniz. Benim adım Mert Göç. Bugün sizinle arkadaşlar C-ops, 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 C-ops adlı bir tane oyun, oyun oynuyoruz. Savaş oyunu arkadaşlar. Aramızda sanatlar olacak. Balığını sıkacağız. Açılır mısın lütfen? Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı oyunumuz. Play kısmına gidelim. Map'ler var arkadaşlar. Team Deathmatch falan fistan. Girelim şu map. Şu map'e. Joining the map. Şarjımız yüzde kaç? Yüzde otuz beş daha varmış. Video kadar. Mili miliyent, mili miliyent, mili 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 miliyent, mili miliyent. Şu arkadaşlar güzel. Ne oldu lan öyle? Initializing. Ben bunu okuyamıyorum. Ini, init, initila. Ne yapıyorsun ya? Ne, beni niye map'ten çıkartıyorsun? Arkadaşlar ben bir tane map bulup geliyorum. Bir map buldum arkadaşlar. Umarım bu map'ten çıkmaz. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Şu polis olalım. Aa, polis olacaktım. Yanlış tuşa bastım. Olsun. Oha, bizimkiler savaşıyor. Arkadaşlar şu an biz izlemedeyiz. Gebertiyor. Hepimizi gebertiyorlar lan. Ne yapıyorsunuz? Katliam yaratalım. Resmen polisler şu an katliam yaratıyor abi. Counter terrorist. Şimdi biz de arkadaşlar oyuna girdik gördüğünüz gibi. S M G'lerden P şunu alalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizde silahlarımızla oyuna girdik. Oha, buradan mı? Ana! Kaç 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 abi. Orada ne işimiz var? Os. Kaç kaç kaç, buradan hızlıca geç. Oha! Ah be, öldürdüler abi ya. Bizden üç kişi kalmış. Bombayı alsana, C dördü alsana. Ya Silvi Boy ne yapıyorsun be? Geç öbürüne. Bu ne yapıyor?
Hala of öldürdü vallahi. Ha. Oy of adam süper bir katliam yarattı. Helal olsun. Benim ölümü gördük. Bakın benim ölüm. Of. Fena koydular böyle diye geçirdi. S M G'lerden bir üsttekini. Paramız yetmiyor şuna. Başladık yine arkadaşlar. Şuradan gideceğim. Burada bok var. Ana bomba attılar. Çatıda mı o adam? Çatıya iyi bak o zaman. Ana bizim adam. Abi nasıl tek vuruş atamazsın? Bizden dört kişi kaldı arkadaşlar. Videoyu dondurayım. Tabii ki ve tabii ki arkadaşlar tekrardan counter teröristler kazandı. Şu üsttekini, en üsttekini. Evet arkadaşlar başlıyoruz tekrardan oyunumuza. İlk ben ölüyorum. O arkamızdan kim atıyor lan? Bizden mi? Ananın. Anam. Anam nereden sıktın? Yine arkadaşlar counter teröristler kazandı. P doksan'ı aldım. Gidelim şuraya doğru. Bomba A C dört. Ananın. Bomba geldi yine bana. Bomba çıktı. Of geberttim. Abi kastı oyun ya. Bir kill aldım. Yine counter teröristler kazandı. Şerefsizler. Kaptım arkadaşlar yine şöyle bir silah. Şöyle şurada zıplamak mı gerekiyor? Hoppala zıpladım. Nereden sıkıyorum lan? Arkadaşlar teröristler bu sefer biz kazandık. A K kırk yedi. Oh yeah. Ağzınıza sıçtım.
A K kırk yedi var elinde. Ananı s- Abi nereden vuruyorsunuz? Counter terörist kazandı. Yine boktırlar kazandı. P doksan altı. Hadi abicim koy bombayı. Kafama hareket. Hep buradan çıkıyorlar. Ananı. Of. Of. Yuh. Counter, counter teröristler kazandı arkadaşlar yine. Şöyle yavaş yavaş gidelim bu sefer. Oh yeah, geber. Üç kişi kaldık arkadaşlar. İki kişi. Aa, tek ben kaldım. Ne yapacağım? Bomba mı var? C dört bende değil. Ananı. Ödüm patladı lan. Abi. Alalım yine. Şu en baştaki güzelmiş. Yine eğilerek gidelim. Bak kurun şu C dört. Arkadaşlar haritadan görebiliyorum arkamda. Ah be, uzaktan kötüyüm ben. İki kişi kalmış, hadi izleyelim. Of of. Of, fena duruyor. <laughs> Aa, niye değiştirdin lan silahı? Aa, tek kişi kaldı. Anam ana. Yine counter teröristler kazandı ya lan. Şerefsizler.
M dördü seçeceğim. Oha M dört. Güzel. Şuradan gidelim, bizim adamların bol olduğu yer. As as. Zıplaya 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 zıplaya. Anın. Aa, basamadım. Üç kişi kalmış, izleyelim. Of of. Aha geberdik. Geberdi yine. Adamı. Oo. Hadi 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 hadi. Yine counter teröristler kazandı ya. Hep kaybediyoruz abi. Şu S G'yi tekrardan alıyoruz arkadaşlar. Eğilelim. Orada adam var. Burada da var. Abi dumandan göremiyorum. Anam. Gebertmişler. Ananı. Arkacı piş. İki kişi kalmış. Aha, aha. Hadi lan, hadi lan. Çok ezik oynadık arkadaşlar. Aha. Of of, double kill yaptı. Kaç kaç kaç. Abi kurşunu doldurdu adam, helal dermişim. Adamı öldürdüler. Evin evin evin. Abi öf ya. on kere kaybı. Oha hey, hiçbirini alamıyorum. Şunu alıyorum. Ben de acaba terörist miyim? Ananı! Dedim değil mi lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Aa, counter teröristim lan ben. Şimdi şöyle girelim. İki kişiyiz arkadaşlar.
Şöyle arıyorum. Onlar da iki kişi kalmış. Kim ölmüş? Aha! Sonuncuyu da bulursak, öldürürsek çok iyi olacak. Yes! Kazandı. Paramız ne kadar alabiliriz? Ne alalım? Ne dört? Nerede öldürelim şu counter teröristleri. Counter terörist win. Yaşasın. Polis oldum. Ananın. Arkadan mı sıkıyorlar? Kanki arkadan gelmişler. Of. Kaç kişi kalmışız? Üç kişi, hadi be, hadi hadi öldürürsün. Of of. İyi. Ya counter terör, teröristler bombayı kurmuşlar. Ananın. Ya teröristler kazandı arkadaşlar. Kötü. Ana. Arkadaşlar elim biraz hep çok kasıyor ya. Oha ne oluyor lan? Aha bunu da geberttiler. Çok hızlı gebertiyor. Ben bu mu? Ya geç be. Ya ne bekliyorsunuz? Hadi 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 hadi. Aha aha onu da öldürecekler. Aha aha. Aha. Arkadaşlar bitmiş. Arkadaşlar ikinci olmuşuz. on üç kilimizle. Biz videoyu bitireceğiz maalesef ki. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelin. Like unutmayın. Ne kadar çok kadar çok video. Görüşmek üzere.